Kayıtların gerçekleştirilmesinin ardından yapılması gereken işlem, daha önce de başta da konuştuğumuz gibi alt tarafta, yani kayıtları oluşturduğumuz yerin altında ya da üstüne de yapabiliriz, fark etmez. Kayıtların tıpkı burada P H P MyAdmin'de olduğu gibi listelenmesi. Şimdi listeleyebilmek için yine biraz önce nasıl kayıt oluşturmak için sorgu yaptıysak listelemek için de sorguyu bulmamız gerekiyor. Burada zaten göz ata tıkladığımızda listelemek için veri tabanında yapılması gereken sorgu ifadesi şurada yer alıyor. Select yıldız from tablo. Buradaki yıldızın anlamı şu. Bütün alanları seç. Yani burada sadece metin alanını, gizli alanını ya da şifre alanını da seçebilirdik. O zaman metin virgül gizli virgül şifre şeklinde yazabilirdik. Yıldız dersek bütün alanları seç anlamına geliyor. Nereden? Tablo isimli tablodan. O zaman bu sorgu da cebimizde dursun. Şimdi ilk olarak şuna bakalım. Burada kaç tane alan var? Mesela kayıt için kullandığı. Hatta bu sil düğmesi ve düzenle düğmesi de yapacağız. İki tane de onun için sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane alana ihtiyacımız olduğunu görüyoruz. Yani on iki sütunluk bir tablo yapmamız gerekiyor. Burada ben body'nin hemen altına, hemen üst, hemen altına yapıyorum. Yani formun üstüne rahatlıkla takip edebilelim diye table border iki diyelim. Adettendir. Açtığımız şeyi kapatalım. T R T H e, ne diyeceğiz ilk olarak? I D metin gizli şifre tik radyo seçim çoklu text area ve dosya seç. Text area'yı ne yapmıştık? Metin kutusu demişiz. Metin kutusu diyelim ona da. Çoklu metin kutusu. Dosyayı göstermesek de olur. Neyse, nezaketen dursun. Burada düzenle ve sil düğmelerinin olacağı alanlar olsun bunlar da. Bir bakalım nasıl görünüyor.
Evet. Veri tabanımızın tablosu, veri tabanımızı listeleyeceğimiz tablo burada oluştu. Şimdi gerekli kodu yazmaya başlayalım bir taraftan. İlk olarak ne yapmamız gerekiyor? Tıpkı burada olduğu gibi bir sorgu çalıştırmamız gerekiyor. Tabi bu sorguda diğerlerinden farklı olarak şöyle bir şey olacak. Geri değer dönecek. Yine aynı şekilde bakın burada örneklerimizden bakabiliriz. Nasıl sorgular oluşturmamız gerektiğini, ne yapmamız gerektiğini. Buralarda da başarılı, e, hani burada başarılı yazısını görünce böyle dedim. E, buralarda da örnekler var. Bu örneklerden bir kaydın nasıl oluşturabileceğini eski örneklerden, bu eski örnekleri de zaten e, sitede bulabilirsiniz dediğim gibi. Kaydın nasıl oluşturulacağını, kaydın nasıl listeleneceğini, bunu videolu anlatımı da var. E, burada örnek uygulamaları da var. Bakalım e, doğrudan nasıl yapmışız. Hani doğrudan kopyala yapıştırılı güzel bir örnek varsa ona bakalım. Olmadı, kendimiz elle yazacağız gibi duruyor. P H P veri tabanı işlemlerinde bu yoksa internet programlama ara sınavda eğer cevap yaptıysak ve videolu bir cevap değilse bununla ilgili mutlaka bir şeyler vardır. Yoktur. O zaman ne yapacağız? Diyelim bu kay-, bu, e, burada da bir şeyler bulamazsak daha internette zaten bununla ilgili ne ararsanız bulabilirsiniz. Bir sürü e, örnek var, uygulama var. E, şimdi ama biz ne yapalım? Biz o zaman iş başa düştü. Elle bütün bu sorguları yazacağız. Şimdi ilk olarak şunu yapalım. Şimdi kayıtları buradan itibaren listelemeye başlayacaksak o zaman buraya şunu yazabiliriz. Dolar sorgu eşittir select yıldız from tablo. Sorgumuz bu. Dolar sonuç eşittir Bu sorguyu çalıştırdık. Peki bakalım bizim karşımıza nasıl bir şey geldi. Vardan sonuç diyelim. Veri tabanına bağlanıldı. Tamam. Object, MySQL, current field falan. Böyle güzel bir şey geldi. Fakat şimdi bizim ne yapmamız gerekiyor? Bunu satır satır tıpkı burada olduğu gibi bütün kayıtlar nasıl okunuyorsa bizim de bunu satır satır okumamız gerekiyor. Şimdi onu bunun için şöyle bir şey yapıyoruz.
Eğer e, kaydın olup olmadığını, yani boş kayıt varsa hiçbir şey e, göstermeyebiliriz de. Ama biz onun kontrolünü şu anda yapmamıza gerek yok. Hani ileride siz bunu yapabilirsiniz. E, numrows'a bakarak, numrows değişkenine bakarak. While diyoruz. Yani bütün kayıtları teker teker okuyacağız. Satır, satırımız eşittir dolar sonuç. Burada şunu yapabiliriz yine. Var dump. Bakalım bu satıra nasıl bir şeyler geliyor yine. Bakın. Şu anda satıra nasıl bir şeyler geliyor? Satırın her birine bakın. on elemanlı bir dizi geliyormuş. on eleman nereden geliyor bize? Yapısına bakarsak on tane alanımız olduğu için on elemanlı bir dizi geliyor. Ve bunların anahtarları sütun isimleri, değerleri ise o sütunlara karşılık gelen değerler. Yani biz burada aslında her bir alan için ne yapmamız gerekiyor? Yani şöyle bakın. Echo dolar satır I D. Şöyle yapsaydık eğer, çalıştırsaydık. Bakın sadece I D'lerini yazdı. Sadece I D'lerini yazdı. Bizim şimdi ne yapmamız gerekiyor? Bütün bu alanları teker teker düzgün bir şekilde tablo olarak göstermemiz gerekiyor. Onun için de şöyle bir şey yapıyoruz. Şimdi ilk olarak şunu yapmamız lazım. Echo bir satır oluşturduk ve o satırı bitirdik. Şimdi bunun her birinin içine küçüktür T D her bir satırın içine de sütunlarımızı oluşturacağız. İlk sütunumuz I D sütunuydu. İkincisi metin. Üçüncüsü gizli. Dördüncüsü sifre, tik, radyo. Bunlar aklınıza gelmiyorsa şuradan da bakılabilir. Tik, radyo, seçim, çoklu seçim, metin kutusu, tik, radyo.
Çoklu seçimden sonra metin kutusu. Daha sonra dosya. Bizim iki tane fazladan alanımız var. Düzenle ve sil için. Şöyle onları şimdilik şöyle boş bırakalım. Bakalım ne olacak. Evet, bakın. Veri tabanında oluşturduğumuz bütün kayıtları düzgün bir şekilde listeleyebildik. İşte listeleme de böyle.